Merhaba arkadaşlar. Yani duymadıysanız hepinize merhaba arkadaşlar. Haber sesi duyuyor olabilirsiniz. Haber izliyor anneannem ama size bir şey göstereceğim. Bizim şu Mamik vardı ya, Mamik. Hani şu an Şakir yok. Şakir yerine başka bir kuş var arkadaşlar. İki tane kuşum oldu. Limon, bu da maviş. İki tane kuşum oldu arkadaşlar. Yani şu an tam bir video çekmeyeceğim. Kapatacağım bir dakika olunca. Yani size böyle gösterme amacıyla çekiyorum bunu. Bakın bir limon var, bir de mamiş. Mamik limon, mamik limon. Böyle arkadaşlar. İki kuşum oldu. Neyse görüşürüz. Bir dakika oldu ve geçtim.